Cumhuriyet Gazetesi'nin manşetiyle devam ediyorum. Kılıçdaroğlu Hatay'da ilk seçim vaadini açıkladı. Depremzedeye ücretsiz ev dedi. Şimdi yaklaşık bir milyon konut yapması lazım. Ücretsiz verecekse. Maliyetlere baktığımız zaman da yani inşaat maliyeti belli, yüzer metrekarelik ev verse, bir milyon konut verse, efendim yüzer metrekareden verse bir trilyon lira. Yani bin tane bir milyar lira yapar. Yani bir trilyon lira Türkiye'nin bugün bütçesinde bunu çok kısa bir sürede bulacak, verecek bir kaynak yok. Şimdi seçim vaatlerini çok iyi irdelemek lazım. Gerek mevcut hükümetin, Cumhur İttifakı'nın seçim vaatlerine de bakacağız. Millet İttifakı'nın seçim vaatlerine de bakacağız. Yani üfürüyorlar mı yoksa gerçekten vaatler yere basıyor mu? Bunu seçmen olarak iyi takip edeceğiz. Ve bizi kim inandıracak? Bir de vaatleri kim gerçekleştirebilecek güç ve kapasiteleri var mı yok mu? Ayağı yere basıyor mu bunlar, basmıyor mu? Neleri vaat ediyorlar? Milli ekonomide neler yapacaklar? Tarım politikasında neler yapacaklar? Dış politikada neler var? Milli duruş ve ülkemizin bekası için teröristlerle mücadele için neler yapacaklar? Bütün bunları masaya yatıracağız, bakacağız. Depremzedeye ücretsiz ev diyor. Evet, verilebilir göstermelik. yirmi, otuz, elli veya yüz bin tane verilebilir ama tamamına vermek çok zor. Veremez. Öyle bir kaynak yok. Onun için mevcut depremzedeler diyor ya bak, mevcut yıkılanlar için yapılabilir. Ama yıkılmamış az hasar, orta hasar, çok hasarlı binalarla ilgili insanların ekonomik kaynakları veya kredibilitesine göre yapıp öyle verecekler. Ben şimdiden söyleyeyim. Yani bu yapıyı iyi biliyorum ben. Siyasi yapıyı iyi biliyorum. Yapmaları mümkün değil. C H P Genel Başkanı ve Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu grup toplantısını Hatay'da yaptı. Kılıçdaroğlu depremzedeyi borçlu çıkarıyorlar. Evi yıkılana yeni konutun anahtarını beş kuruş almadan teslim edeceğiz dedi. Hadi bakalım inşallah ver. Tansu Çiller, rahmetli Necmettin Erbakan, yani anahtarla çıkmıştı Saadet Partisi'nin işte kuruluş zamanında. Herkese iki anahtar vardı Tansu Çiller'de. Ev anahtarı, araba anahtarı. İnsanları mutlu etmek, insanları ikna etmek için herkes bir evim olsun, bir arabam olsun hayalini kimsenin kullanmaya hakkı yok. Yani bunu nasıl vereceğinizi, hangi kaynakla vereceğinizi de açıklayın. Vatandaş da inansın. Yani sadece Kemal Kılıçdaroğlu ile ilgili açıklama olduğu için söylüyorum. Yarın başka bir aday aynısını söylese yine aynı yorumları kendisine yani aktaracağız ve yorumlar yapacağız.